Herkese merhaba, ben Arzu. Bugün çok değerli bir konuğum var. Emir bizimle birlikte olacak. Emir bize gezegenler hakkında bilgiler verecek ve çok güzel bir maket hazırlamış. Maketini bizimle paylaşacak. Daha sonrasında ben size güneş ve ay tutulması hakkında bilgiler vereceğim ve birlikte çok güzel bir etkinlik yapacağız. O zaman başlayalım.
Bugün size gezegenlerden söyleyeceğim. İlk Merkür başlıyoruz. Merkür, Merkür sıcaktır. Merkür sıcaktır. Yavaş yavaş döner ve güneşe en yakındır. Venüs de çok parlaktır ve dünya bizim yuvamızdır. Kayaları vardır. Ee, canlıların tek evidir. Mars soğuktur ve biraz dikkatli olalım. En soğuktur. Üşürüz. Jüpiter en ısısıdır. Fır, bu, hem yağışlı fırtınaları vardır. Mars'ın Mars'ın da öyle. Ve Uranüs'tür. Ve Uranüs yani yatmış gezegendir. Top gibi döner. Neptün. Bilimde kralı nerededir? Bilimde kralı vardır. Özel Plüto'da sonuncusu. Plüto'da artık nesne tükendi ve onun için ölmeyelim diye kimse, herkes maskeyle çıksın. Oyun oynamak istediğinde çıkabiliyorsun. Polisler izin veriyor. Bilimle kalın. Arzu ablayı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Sağ tuştan ve sol tuştan abone olmayı unutmayın. Bir de, bir de Arzu ablayı dikkat Arzu ablayı dikkatli dinleyin.
Hoşçakalın. Öncelikle Emir'e çok teşekkür ederim. Çok güzel bir çalışma olmuş. Şimdi biz de modelimizi tasarlamaya başlayabiliriz. Öncelikle şu şekilde köpükleri kullanacağım. En büyük güneşimiz, sonra dünyamız ve en küçük ayımız olacak. Neden böyle sıraladık? Çünkü biliyoruz ki en büyük güneş, sonra dünya ve en son ay. Ve ben bu modeli şu şekilde bir kutu üzerine tasarlayacağım. Sizler de evinizde ayakkabı kutularından yararlanabilirsiniz. Her tarafı siyah karton yapıştıracağım ve üzerine simler dökeceğim. Biraz daha gezegen ortamı yapabilmek için bu şekilde düşündüm. Ve güneşi, dünyayı, ayı kendi renklerine boyayacağım sulu boyayla. Ve bir ışık sistemi için el feneri buldum. Siz de kırtasiyede kolaylıkla buna ulaşabilirsiniz.
Böylece bir model tasarlamış olacağız. Peki biz bu modelle birlikte ne kazanacağız? Öncelikle güneş tutulması nasıl gerçekleşir ve ay tutulması nasıl gerçekleşir bunları öğrenmiş olacağız. O zaman şimdi başlayabiliriz. Öncelikle köpüklerimizden güneş, dünya ve ay elde etmemiz gerekiyor. Bunun için ben önce büyük köpüğümü güneşin renginde, yani sarı renkte gördüğünüz gibi boyayacağım. Daha sonrasında aynı şekilde dünyamı ve ayımı kendi renklerinde boyayacağım. Böylece köpüklerden güneş, dünya ve ay elde etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi güneşimi elde ettim, sarı renge boyadım. Dünyamı mavi renge boyadım. Ayımı boyamadım. Ayımın rengi beyaz, açık sarı ve gri arasında bir renk. Ben boyamamayı tercih ettim. İsterseniz siz boyayabilirsiniz. Şimdi kurumaları için bekleyelim. Biz de o arada kutumuzu yapalım. Ben kutumu şu şekilde siyah karton yapıştırdım. Yine kenarlara da siyah karton yapıştırmaya devam edeceğim. Şöyle kartondan kestim. Yapıştırırken yine silikon tabancasını kullanacağım. Lütfen silikon tabancasını kullanırken dikkat edelim veya ailemizden veya büyük birisinden yardım alabiliriz. Şu şekilde silikon tabancamı da dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum kenarlarından. Kutumun üzerine de şimdi aldım, silikon tabancasıyla yapıştırdım. Şu şekilde yanlara gördüğünüz gibi yapıştırdım. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıştıracağım ve üzerine şöyle simler dökeceğim. Böylece bir gezegen elde etmiş olacağız. Evet, sistemimi bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi simledim. Siyah kartonları yapıştırdım kutuma. Ve lütfen şuraya da şu şekilde delik açmanızı istiyorum. Ee, buraya neden delik açmanızı istiyorum? Çünkü güneş tutulması ve ay tutulması sırasında ayımızın ve dünyamızın yerini sürekli değiştireceğiz. Böylece bir tutulma elde edeceğiz. Ben şurayı e, siyah karton buraya da yapıştıracağım. Sadece delik açtığım için yapıştırmadım. Delik açma işlemini bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Yine ailelerinizden yardım almanızı rica ediyorum. E, ve ben güneşimi, dünyamı, ayımı şöyle bir telin üzerine yapıştıracağım. Eğer teliniz yoksa ip yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sistemimi kurdum. E, dünyamı ve güneşimi metal ipime bağladım ve burada da yine yer değiştireceğim tutulmalar sırasında. Güneşimi ise buraya silikon tabancasıyla yapıştırdım. Ve ışıktan bahsetmiştik ilk başta. Işığı da şu şekilde fener yardımıyla yandan şöyle yansıtabilirsiniz. Böylece ışıklı bir sistemimiz olmuş olacak.
Peki şimdi güneş tutulması ve ay tutulması modelimizi hazırladık. Biz bu modele neye göre bu ipleri yer değiştireceğiz ve bu tutulmayı nasıl yapacağız? Şimdi onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Ay tutulması sırasında dünya güneş ile ay arasına girer. Ay güneşten gelen ışınları alamaz ve dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Ay gölgede kalır. Ay tutulması gece yaşanır. Ay dolunay evresindeyken gerçekleşir. Gece gökyüzüne baktığımızda ay dolunay evresinde parlak, yuvarlak bir daire olarak görülür. Güneş, dünya, ay aynı doğrultuya gelirse dünya güneş ışınlarını keser ve ay dünyanın gölgesinde kalır. Böylece ay tutulması gerçekleşir. Evet, ay tutulması ile ilgili gerekli bilgileri öğrendiğimize göre yaptığımız modelde ay tutulmasını inceleyebiliriz. Şimdi ne dedik? Ay tutulması sırasında dünya güneş ile ay arasına giriyordu. O zaman gelin ayla dünyanın yerini değiştirelim. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Yerleri yukarıda tutturduğum yere göre değiştirdim ve dünyamı ay ile güneş arasına bu şekilde yerleştirdim. Böylece bir ay tutulması elde ettim. Güneş ne demiştik? Güneş ve ay aynı doğrultuya geldiği zaman bir ay tutulması gerçekleşiyordu. Evet, ay tutulması ile ilgili gerekli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra yaptığım modelde sizlere ay tutulmasını gösterdim. Şimdi güneş tutulması ile ilgili bilgilendirmemi yaptıktan sonra yine yaptığım modelde sizlere güneş tutulmasını göstereceğim. Güneş tutulması ay güneş ile dünya arasına girdiğinde gerçekleşir. Güneşten gelen ışınlar dünyamıza ulaşamaz ve ayın gölgesi dünyaya düşer. Güneş tutulması sadece bu bölgelerde incelenebilir. Güneş tutulması gündüz yaşanır. Dünyanın belli bir bölgesi ışık alamaz. Bu sırada hava kararır ve aydınlanır. Güneş tutulması kesinlikle çıplak gözle bakılmamalıdır. Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Ayın dünyaya bakan yüzü karanlıktır. Gerekli bilgileri öğrendikten sonra şimdi yaptığımız modelde güneş tutulmasını inceleyebiliriz. Güneş tutulması için ne demiştik? Ay güneş ile dünya arasına giriyordu. O zaman şimdi yerlerimizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi dünya ile ayın yerini değiştirdim. Bu şekilde ayımı güneş ile dünya arasına yerleştirdim ve böylece bir güneş tutulması elde etmiş olduk.
Bugün size Emir'le beraber gezegenler ve tutulmalarla ilgili bilgiler verdik. Umarım bu video sizin için öğretici olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.